Reçine özellikle çam ağaçlarının yaralanan kısımlarını sarmak, zararlı böcekler ve bakterilerden korunmak için salgıladığı yapışkan bir maddedir. Halk arasında çam sakızı ve ağaç balı olarak da bilinen reçine, sağlık açısından şifalı bir madde olup hem yutularak hem de farklı şekillerde kullanılır. Ağaçlarda yaralanan dokuda salgılanan reçine sıvı ve yapışkan bir madde olup havayla temas ederek katılaşmaya başlar. Bir süre sonra oldukça sert bir şekilde aktığı yere kuvvetlice yapışır. Çam ağaçlarının salgıladığı bu özel madde insanlar tarafından toplanarak birçok hastalığa karşı şifalı olarak kullanılır. Toplanan reçinelerin en yaygın kullanım şekli ağızda çiğnenerek kullanılmasıdır. Bu şekilde ağzı temizleme ve bakterilerden arındırma işlevi görür. Reçinenin ağızda çiğnenmesiyle midede oluşan gaz sıkıntısı başta olmak üzere birçok mide rahatsızlığına karşı etkili ve şifalı bir madde olarak kullanılır. Diğer bir kullanım yöntemi ise bir bardak ılık su içerisinde bir çay kaşığı reçine konulur. Erimesiyle etkili şifalı maddelerin suya geçmesi sağlanır. Bu suyun içilmesiyle solunum yolu rahatsızlıkları ve nefes darlığı başta olmak üzere birçok hastalığa karşı tedavi edici olarak kullanılır. Ayrıca yüksek sıcaklıkta eritilen reçine ağda olarak da kullanılmaktadır.